Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro 2020 elemeleri A grubu mücadelelerinde İspanya ile Norveç karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İspanya, deplasman ekibi Norveç'i ağırlıyor. Ev sahibi İspanya bu grubun net favorisi ve hiç zorlanacağını zannetmiyorum. Deplasman ekibi Norveç ise bu grupta İspanya'yı sallamak istiyor ve ofansif oyuncuları ile tehlikeli bir ekip fakat total anlamda bence İspanya'nın çok uzağında. Ev sahibinin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Vamps, tahmin MS1 Vim, 1.500 oran 1, 39 Vamps, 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 Vamps.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.